Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Nuray. Şimdi çok uzun zamandır e, fitoterapi ile ilgileniyorum. Yani bitkilerle ilgileniyorum, bitki bilimiyle ilgileniyorum. Alternatif tıp da diyebilirsiniz siz buna. E, ve en çok ilgimi çeken, daha doğrusu birçok şey ilgimi çekiyor tabii ki de en fazla ilgimi çeken buğday çimi. E, ben bu buğday çimi yetiştirmeye bayağı bir merak sardım. E, bir kere antioksidan, yani anti-aging etkisi var. Antioksidan vücuttaki bütün toksinleri gideriyor. Ee, özellikle kanser tedavisinde e, ve AIDS tedavisinde kullanılıyor. İçerisinde A, B ve A, B, C ve E vitaminleri içeriyor ve B on yedi vitamini içeriyor bunun dışında ayrıyeten. Ee, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ee, yani harika bir toksin atıcı. Yani daha aklıma gelenler bunlar. Gelmeyen de bir sürü özelliği var. Özellikle sizin de buğday çimi ile ilgili internette araştırma yapmanızı özellikle de tavsiye ediyorum. Çok uzun bir süre nasıl yetiştirildiğini araştırdım. Bununla ilgili bir sürü de e, video izledim. Ama hepsi, yani birkaç kez de yetiştirdim, olmadı, öldüler. Tekrar dinledim, tekrar izledim, olmadı, öldüler. Yani bir türlü yetiştiremedim. Bir türlü beceremedim ben o işi. Ama bir kere kafaya takmıştım. Yapacaktım. Çünkü normalde öyle dışarıda satılan bir şey değil. Hani satılıyor ama böyle İstanbul gibi büyük şehirlerde satılıyor. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum açıkçası. Ben size sonunda e, yetiştirmeyi başardım. En kolay, en basit. Yani yok peçete sarıyorlar üstlerine, yok işte güneş görmeyen bir yerde bekletiyorlar, bilmem ne falan filan. Hiç bunların hiçbirine gerek yok. En basit şekilde nasıl yetiştireceğini, o kadar kolay ki, o kadar kolaymış ki yetiştireceğinizi öğreteceğim size. Daha doğrusu göstereceğim nacizane. Ve lütfen düzenli olarak tüketin. Rica ediyorum sizden. İnanılmaz sigara içiyorsanız, e, ne bileyim hani sonuçta bir sürü egzoz dumanına maruz kalıyoruz. Yani e, zaten her şey doğal olmuyor, doğal olmayan bütün ürünleri tüketiyoruz, tüketmek zorunda kalıyoruz. Yani vücudumuz böyle minerallerle dolu, bunlardan kurtulmamız gerekiyor. İnanılmaz derecede anti-aging, toksin atıcı, vücudu temizliyor, hücreleri yeniliyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ya mucizevi bir bitki ya. Yalnız e, burada bir şey söylemek istiyorum. Bu arada ilk video çekimim, çok acemiyim. Ne olur kusuruma bakmayın ve beni destekleyin. Lütfen abone olun. Ne olursunuz yorum yapın. Beğen butonuna tıklayın. Yani desteğinizi bekliyorum bu arada.
E, şunun da altını çizmek istiyorum. Yani bu benim acemilik dönemlerimde daha önce yaptığım bir şeydi. Siz yapmayın, sizin başınıza gelmesin böyle bir şey. Aşurelik buğdaydan kesinlikle olmuyor. Yani normal dışarıdan marketten gidip aşurelik buğday alıp denemeye kalkmayın. Çünkü olmuyor. Normal tohum buğdayı. Yani çim, çim buğdayı da geçiyor, diye geçiyor. Aktarlarda bulabilirsiniz. Hemen hemen çoğu aktarda var. Bilmiyorum, aktarlardan alabileceğiniz bir şey bu açıkçası. Şimdi e, isterseniz hemen yapımına geçelim. Zaten çok kısa sürecek. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim buğdayı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yakından gösteriyorum. Normal aşurelik buğday değil. Normal e, tohumluk buğday olarak da geçiyor bu. Şu şekilde göstereyim size. Tohumluk buğday olarak da geçiyor. O kadar basit ki yapımı. Ne yapıyorum? Bunu direkt bu şekilde döküyorum. Yani iki avuç falan yeter. Bakın. Göz kararı şu şekilde gösteriyorum. Yani iki bardak da diyebilirsiniz. Ve bu şekilde yıkıyorum. Bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim hatta size. Yıkıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bu. Bunu bir kenara koyuyorum. Bu şekilde. Mutfağınızın bir köşesine koyun. Kurudukça, yani arada sırada bir bakın kurumuşsa buğdaylarınız, hani böyle suyunu çekmişse nemli, genelde nemli kalması gerekiyor yani. Hani günde iki defa, üç defa bu işlemi sürekli yapın. Yani arada bir karıştırın şöyle. Şöyle bir elinize alın, karıştırın. <laughs> Yani çok bu şekilde. Yani bunun kurumasına izin vermeyeceksiniz. Günde iki üç defa böyle yoklayın ara. dört defa da olabilir. Havalar artık sıcak gidiyor biliyorsunuz. Yaz geldi. Sıcak gidiyor. Hani onu mümkün olduğu kadar ıslak tutun. Zamanla ben diğer, sonradan tekrar video çekeceğim bununla ilgili. Zaten çimlendiğini göreceksiniz. Böyle alttan şuraya baktığınız zaman böyle çimler uzayacak burada. Onu çimlendiğini göreceksiniz. O zaman ki aşamayı, yani normal bir toprak saksıya çimlendikten sonra toprak saksıya ekeceğiz. Bu kadar basit. Yani onu da normal bir saksı eker gibi, bir çiçek eker gibi alacağız elimize saksımızı, toprağa koyacağız. Toprağın üstüne bunları yerleştireceğiz. Hafif hafif. Onları da yine bir videosunu çekerim ben size. Onun üstüne de tekrardan bir toprak ekeceğiz, sulayacağız. Bu kadar basit yani. Bir sürü video izledim. Bir sürü. Ya bu, bu kadar basit bir şeyi yani o kadar zorlaştırmanın da hiçbir anlamı yok açıkçası. Ben e, videoyu burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Acemiliğimin de kusuruna bakmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.